Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, dediğim gibi cumartesi günü Spike on kupaya on kupa on seviye yapıp beş yüz kupa yapacaktık arkadaşlar. dört, dört yüz kupadan başladım. yirmi yedi kupayı kastım. on seviyede yapmıştım Spike'ı. Kayıtta bir sorun oluştu. O, o video kayıt gitti arkadaşlar. Ben de beş yüze buradan gideceğim. Eğer az az olursa az geleceğini düşünmüyorum da beş yüz elliye kasabilirim. Bu arada Spike'ı yarın da on bire basıp sekiz yüz elli kupa yapmayı düşünüyorum. Yine bir şey yapayım. Yükseltmek için güç puanımız yetmiyor. üç hesaplaşmadan, o üçlü hesaplaşmadan bahsedeyim arkadaşlar. <clears throat> Videolar çok uzun oluyor arkadaşlar. beş yüz elli kupaya da kasmam herhalde ya. beş yüz kupaya kasmam bile benim yirmi dakika falan bulur. Normalde mi zor kasılıyor? Ben mi kötü oynuyorum? Tam kötü oynuyorum ama o kadar da değilimdir yani. Kötü oynuyorum. Lan şunu arkadaşım sandım. Hayır. Kötü oynuyorum, vazgeçtim. Bekleyin. Uyur. Arkadaşlar vuruyorlar. Ben saklanacağım arkadaşlar. Ee, videoyu durduracağım. Aksiyonu bir kısım olursa ben söylerim. Arkadaşlar gel açıldı mı bilmiyorum da bu arada o, bugün sabah Sütü Edgar gibi karakterler yasaktı arkadaşlar. Açılmış olabilir. Bilmiyorum. Direkt bugünün de yasak olabilir. Niye yasak olduğunu da anlamadım. Neyse olsun bu. Bu, bu tur eksiyelim. Bu tur yapacak bir şey yok. Bak kim gelmiş mi? O söyledi miydi? Evet, benim Edgar'ım şuradaydı. Bak yok. Sadece Edgar değil. E, bende olanlardan dört tane karakter yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Uh. Piper ne yapıyorsun? Piper. Piper kendine gel Piper, sen bir Piper'sın.
Bu arada bugün tatilin ilk günü. Nasıl geçiyor ta- tatil ilk günden söyleyin. İlk günden kötü başlamayan başladım onu. Oo, öldü mü? Yok, altı yüz seksen bir can kaldı. bir on sıfır saniye. Piper ne yapıyor? Piper, niye Piper, bu Piper ne yapıyor arkadaşlar? Siz anlıyor musunuz? Bazen Piper olduğunu unutuyorsam. İyi. Hmm. Ne oluyor? Şu mavi şey atan bilsem mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hayır. Arkadaşım da olsaydı belki kazanırdık ya. Arkadaşlar daha kaydı açamadan öldüm. Artık iki seri başladı sanırım. Göremedim. Arkadaşlar dört tane yükümüz var. İki, iki buradan aldım ben. Şurada kırdım. Bir tane şu tarafta kırdım. Doğduğumuz yer, yer hemen üstünde. İyi iyi iyi. Hayır. dokuz üç bir peşinden geliyor. Emre beni rastal ya. Abi kardeşim beni biz. Abicim dedim o. Ama kardeşim dedim. Arkadaşlar zaten adam adamlara on yedi on sekiz yükü var. Hiç şans yoktu ya. İyi maçta altı yedi kazanma sayısı gelmiş olmalı. Aynen bu maç gelmiş. Neyse hadi devam. Şu alayım hemen. Şunları da bir şurası. Tüh, o anlamda. Keşke aksesuara bassaydım ya. Süre çok yavaş geçti. Canım sıkılmıyor inşallah arkadaşlar.
Hayır. Güzel kurtuldu arkadaşlar da şu kabayım niye bekliyordu? Ne bekliyor? Maltırık. Maltırık. Ağır hakaret. Şiddet küfür. Ananı tek attı. Kaç yükü var? O. Orman. Saklan. Aferin sana. Aksesuara basmaktan hiç çek hiç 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 çekinmeyeceğim arkadaşlar. Gel lan buraya. on dört yük var arkadaşlar, tek atıyor. Bir de sp sp var bende, yüksüz. Canım da bayağı az. Neyse kazanması risk gitmedi. Yani ölse bile gitmez. Uf, ölmesi daha iyi olurdu da elbette. Kaç kalmışız? Arkadaşlar hemen bakalım, dört yüz kırk iki. Devam ki. Ya arkadaşlar ne kadar hızlı bitti maç. Maç başladı bitti. Neyse devam ki. Arkadaşlar arkadaşlar isteği atmak istedim de gerçekten bayağı yanında. Bana sosis yok, sosis atmadı da o sosisten karakter o. Ama çok fazla can bastı. Benim yaşamımı sağladı. Onunla birlikte oynayalım. Ya bizim takıma gelene bak ya. İzleniyorum. Ne kim acaba? Bu arada izleyen kişi ben şöyle kap çıkartıyorum. Hem alışkanlığımdır. Hem izlesi gelsin. El Primo. Sosisçi bal canmaz. Güzel. Ben doğdum.
Ben kim tek şey vardı. Okur geldiyse çok iyi olur. Abi çok seviyorum. Benim düşmanlardan birisi mi yazıyormuş? Hmm. Gizemli karakter var mı ya? Vardır tabii ya. Gizemli karakter var. Niye hiç karakter çıkmıyor ya? Of. Arkadaşım var arkadaşlar, efsaneviden efsanevi karakter Chester çıkarmış. Bunu da beş seviye yapar. Oynar mıyız bununla? dört yüz sıkıyor. Bir tanesi altı yüz kırk hasar vuruyor. Gördüğü herkese dalga geçip insanların kızılmaya çalışıyormuş. Chester. Ben Chester'ı sevmedim. Bir tane de karakter çıkarmıştı arkadaşım bana. Arkadaşım değil de Oğuz bu arada. Mace miydi? Mace miydi? En az kupada en başta olabilir. Geç bir sürü sıfır kupam var ya. Nerede lan? Aa, o da mı o da mı almış yok. Ne? Neyse. Şu şu. Bu bin beş yüz vuruyor arkadaşlar sıkıştı. Ee, canı az bu arada, dört bin. Bu da Spike dört yüz seksen kupa. Son yirmi kupa kalmış arkadaşlar. yetmiş beş tane elmas mıydı o? Aynen, elmas istiyor. Bir an önce bu gelseydi şuradan bir an önce Byron'u alsaydım iyice bir rahatlardım be. Byron nerede? Uf uf uf, şuna bir bak bak. Şunun güzelliğine bak. Ondan sonra zaten efsanevi bir Crow var. İnanılmaz. Tamam. Efsane yapan destans var. Destans gelişim gizemli. Yine destans var. Bunlar dokuz yüz yirmi beş ve şurada gizemli bin dokuz yüz. İnanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Çünkü Çok kötü aga, bin dokuz yüz dokuz yüz yirmi beşlerde falan istiyor. Zaten şu efsanevi üç bin sekiz yüz istiyor. üç bin sekiz yüz istiyor. Tabii ben buralara gelince e, benim istediğim savaş yapmak ne kadar zormuş be. Şunu almak istiyorum ya. Efsaneyi açsam çıksa ne güzel olur. Hmm. Şurada zaten kit var. Oğuz bunu açmıştı. Oğuz kit açmıştı. Ben de gözükmüyorum. Sonra do Doğuk açtı. Doğuk aldı. Oğuz da bu önceden çıkmıştı gizemli. Aha işte Oğuz bunu açıyor. Ultra efsanevi kazıyı açıyor. Şurada Oğuz da gözüküyor. Şu efsane miydi? Yok ileride aynen şurada, şuradaki Kenji'yi de görüyor Oğuz. Oğuz'un hesabın girişi bende vardı. Ta ki düne kadar. Şurada ha, şu, şimdi bir ceset var Oğuz'un hesabı. Yok yok. Oğuz nasıl şu Emre Oğuz on dokuzun altında yazıyordu be. Dün ben kendim bir yer çıkarttım. O hesabın girişini kendimden. Geri alırım yakın zamanda. En sevdiğim savaşta sütü var Oğuz'un. Şunu bir beş yüz koy yapsaydım arkadaşlar. Fazla bir şey istemiyorum. Sonra bu tur ya, bu tur son olmaz. Bu turdan sonraki tur son. Arkadaşlar yarın Spike videosu gelmeyebilir, haberiniz olsun. Onun yerine yarına bal mıydı? Bul muydu? Ya yarın sütü de gelebilir aga ya. Yarın bal ya da sütü gelebilir arkadaşlar ya. Efsane karakter onlar. Büyük ihtimal sütü gelir de. Olmaz.
Ben onu öldürmem, beni öldürdü ya. Neyse maç bitti. Bu tur değil ama diğer tur son. Ha serimiz yok mu arkadaşlar? Ha serimiz var. Son altı kupa. altı altı kupa ne ki? Direkt kasaba. <laughs> Buna benzer bir sözü en son kurduğumda arkadaşlar. Bir kupalık şeyi bakın. Bir kupalık şeyi on yirmi turda kastık. Oğuz'la birlikte. Hatta görmüştük, öğrenmiştik bir kupa kaldı hamle. Oğuz bine kasıyoruz sanırım. Oğuz'un doğum günü. Hadi kardeş. Sen bizi o kadar küçük mü? Üçüncü olsak yetmez. İkinci olmalıyız. Altı yedi olmalıyız. Altı yedi olsak bile altı ya da on iki. Ya bu ne? Alev atıyor. Kalem, tank. O ne? Bu ne? Şaşırmış yok. Şuradan, şuradan birisi geçecek gibi. Hesaplaş. Hayır. Hayır. Hesaplaşma. De artık hesaplaşma diye de artık konuş artık. Konuş artık papa. De artık hesaplaşma de artık hesaplaşma de artık de de hesaplaşma de. Lan yuh yuh lan yuh. Öldüm ben. Bu kim o? Oh, o kim lan? Hayır. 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 Oy, tek attı bu kaç yüküm ona. sekize sıfır. Son turumuz hadi arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi kararımı değiştirmeyi istiyorum. Nerede lan bal? Bal sanırım.
Bibi miydi? Bu. Bunu sevdim arkadaşlar. Yapmış bunu iyileşiyor diyor. Bunun süper isabet ettiği düşün. Biraz sıfır virgül beş ne? altı yaptım arkadaşlar. iki binin altından düşmemek, düşmek istemiyordum zaten. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, Baldozer diyor ya. Enerjisi koşmaya başlar. N P C falan. Arkadaşlar, o çok güzel. Zaten sağlığı bayağı var. Hasarı da bayağı vuruyor. beş tane atıyor. altı yüz altmış atıyor. Düz hesap onun altı yüz altı yüz isek, bakın yedi yüz bir altı yüz desek altı kere beş otuz beş, üç bin beş yüz hasar vuruyor. Bir de küsatlar var. Yine bir o kadar olsa toplamda yedi bine yakın hasar vurur. Pardon, dört beş bin yakın hasar vurur. Görüşürüz.